Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bu videomuzda AliExpress üzerinden almış olduğumuz H4 mercekli LED ampul incelemesi yapacağız. Kaliteli bir şeye benziyor arkadaşlar yapısı. Soketimizi şu şekilde tuttuğumuzda şu sol taraf eksi, ortak uç yani. Orta kısa kırmızı ışık şiddeti. Uzun aldığımız zaman bir tık daha üstte kısa bir çizgi yanıyor şöyle. Evet, H4'ü sökmek için şuradaki iki alyan vidayı çıkarttık sağ sol. Şu rüzgarlık olan bölümde de var. Onları da söktüm. Kafayı ön tarafa doğru yatırdık. Bunun videoları zaten mevcut olduğu için sökerken video çekmedim. İnternette bolca videosu var. Şimdi bende led far var ama onu çıkartıp diğerini takacağız. Onun için ilk önce eski ledimizi şöyle bir çekip buradan alalım. Mercekli olanı takacağız. Şöyle çektik. Bu normal H4. Şu metal parçayı da çıkardık. Evet, mercekli farımızda şapka şöyle üst tarafa gelecek şekilde yuvadan içeriye doğru ittiriyoruz. Evet, bakın şu şekilde oturdu. Şimdi bunu üzerine şu teli kapatacağız. Aradan geçirip Evet, telimiz de geçti. Bu şekilde yerine oturmuş oldu. Bende ekstradan sis farı olduğu için onun bağlantısı var. Sokette kabloyu kesmedim. Şu eskiyi şöyle bırakalım. Şimdi sis farlarımı da ben uzunlara monte edeceğim. Daha önce kısadaydı. Şu ortadaki uç kısadır. Ön taraf şurası eksi. Şu diğer yer şurası da artı. Şimdi ben bunu iki elle montaj edeyim. Ondan sonra anlatmaya devam edeceğim. Ledimizin soketini taktım. Şimdi bir marşa basalım. Evet, şu anda görüldüğü üzere yanıyor. Herhangi bir sorun yok. Şurada uzunumuz. Şu an için iyi gibi duruyor. Tabii bunu gece de test edeceğiz. Sis farlarımı da uzun selektöre bağladım. Şöyle göstereyim. Selektör yapınca, uzun yapınca sislerim de yanıyor. Uzun alınca da yanıyor. Normal uzunları kapatınca sisler de kapanıyor. Bu şekilde oldu.
Selektörde de selektör atınca da bu şekilde uzunla birlikte sislerimiz de devreye giriyor. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi şu granajı bir toplayalım. Bir de geceleyin farımızın performansına bakacağız.